İyi akşamlar arkadaşlar. on dokuz Temmuz iki bin yirmi Pazar Adana birinci ve ikinci altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. Adana tahminlerim şu şekildedir. Birinci altılı ganyan tahminim. Birinci ayak beş numara Kara Serseri misli oyunlar için tek olur. Misli oyunlarda Kara Serseri tekimiz. Ekonomik oyunlar bir ile dördü, daha da geniş oynayanlar altı numarayı ilave edebilir. Yani birinci ayak beş, bir, dört, altı. İkinci ayakta bir numara Summer Pictures, sekiz numara Mirhanlı misli oyunlar için yeterli, bir sekiz. Ekonomik oyunlar dört numarayı, geniş oynayanlar iki ile üçü ilave edebilir. Yani burası bir, sekiz, dört, iki, üç şeklindedir. Üçüncü ayakta dört numara Prenses Hira Müslüm Çelik'le tek olur. Yarın bu at kazanır. Bu atın arkasına sıralı ikili alırsanız bir ile alabilirsiniz. dört bit, dört bir bitmiş sıralı gibi duruyor. Birinci altılı ganyanın dördüncü ayağı, ikinci altılı ganyanın birinci ayağında ise şu şekilde. bir numara Kenan Han, dört numara Günsalar misli oyunlar için yeterli. Ekonomik oyunlar iki numarayı, daha da geniş oynayanlar altı numarayı ilave edebilir. Yani burası bir, dört, iki, altı şeklindedir. Birinci altılı ganyanın beşinci ayağı, ikinci altılı ganyanın ikinci ayağında sekiz numara Ayyas misli oyunlar için yeterli. sekiz numara Ayyas misli oyunlar için yeterli. Ekonomik oynayanlar üç ile dördü, daha da geniş oynayanlar on iki, on bir, on üçü ilave edebilir. Birinci altılının altıncı ayağı, ikinci altılının üçüncü ayağında ise dört numara Taşeron misli oyunlar için yeterli. dört numara Taşeron misli oyunlar için yeterli. Ekonomik oynayanlar beş ile sekizi, daha da geniş oynayanlar bir ile dokuzu ilave edebilir. Burası da dört, beş, sekiz, bir, dokuz şeklindedir. Birinci altılıyı bitirmiş olduk. İkinci altılının dördüncü ayağında ise beş numara Semih Bey misli oyunlar için yeterli. Ekonomik oynayanlar bir ile üçü ilave edebilir. Daha da geniş oynayanlar dört, yedi, iki ilave edebilir. Burası da beş, bir, üç, dört, yedi, iki şeklindedir.
Beşinci ayakta iki numara Drone Spy misli oyunlar için yeterli. Ekonomik oynayanlar dört ile onu, daha da geniş oynayanlar yedi ile üçü ilave edebilir. Son ayakta da bir numara Naimoğlu Ali Kaçmaz'la tek olur. Sondan bir önceki yarışını bu mesafede elli sekiz kilo ile on by Fork'la kazanmıştı. Bu sefer altmış kilo ama yine kazanacaktır. Bu atın arkasına sıralı ikili almak isterseniz sekiz, sekiz ile on dördü alabilirsiniz. Bir arkası sekiz on dört. Tahminlerim bu şekilde. Adana tahminlerim bu şekilde. Herkese bol şanslar diliyorum.